Herkese merhaba, ciao tutti. Biliyorum bir süredir video paylaşamadım, kısa bir ara vermiş oldum ama haklı sebeplerim vardı. Hatta bugünkü videonun konusu da farklı bir şey olacaktı ama değiştirmeye karar verdim. Bu da nereden çıktı derseniz, son zamanlarda kısa bir süre önce yani yaşadığım bir olayla ilgili bir video yapmaya karar verdim. Evet, Erasmus'tayız. Her, her şey çok güzel. Herkese tabii ki tavsiye ediyorum. Sonuçta burada bambaşka bir ülkede bambaşka bakış açılarından eğitim alıyorsunuz. Yepyeni insanlarla tanışıyorsunuz. Çok güzel yeni lezzetlerin tadına bakıyorsunuz. Yani hem eğitim hem gezme, görme çok güzel bir ortam. Kesinlikle zaten öneriyorum gelmenizi. Ama bu demek değildir ki biz buraya sadece hayatımızı dondurup eğitime ve gezmeye geliyoruz. Biz sonuçta burada yaşamaya devam ediyoruz. Bambaşka bir ülkede hayat devam ediyor. Ki bu da ne demek oluyor? Bazı olumlu olaylar da olabilir, olumsuz şeyler de yaşayabiliriz. Bugün size İtalya'nın sağlık sistemi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İşte yani ne kadar ilgililer, dil konusunda bir problem yaşanıyor mu, faturalandırmalar nasıl oluyor, hastane ücretleri. Bunlarla ilgili böyle küçük küçük elimden geldiğince detaylar vermeye çalışacağım. İki hafta önceydi bundan yaklaşık olarak. Ee, bir rahatsızlık geçirdim. O zaman evde ben ve ev arkadaşım vardı. Ee, hastaneye gidebilecek durumda değildim. O yüzden ambulans çağırdı arkadaşım. Gelene kadar yani yaklaşık on dakika boyunca sürekli telefondaydılar. Arkadaşımla sürekli iletişimde kaldılar. Nasıl, şu an kendini nasıl hissediyor, kaç yaşında, adı ne, nereli, hangi dili konuşabiliyor? Hem bilgi alıyorlardı hem de sürekli hatta tutuyorlardı. Çok ilgililerdi gerçekten en başından itibaren. Geldiler eve, işte tansiyonumu ölçtüler, nabzıma baktılar. Bazı küçük tetkiklerden geçtim. Çok ilgililerdi dediğim gibi, çok tatlı yaklaştılar. İngilizce bilmiyorlardı. Benim de İtalyancam derdimi anlatmaya yetmiyordu. O yüzden ama ortak bir yol olduğu için oradan devam ettik. Teknoloji. Telefonlarda sonuçta hemen çeviri yapabiliyorsunuz. İtalyanca konuşup bana Türkçe'ye dinlettiler, çevirip dinlettiler. Hatta ben de konuşurken Türkçe konuştum. İtalyanca kendileri de dinlediler aynı şekilde. Yani burada kesinlikle ben derdimi nasıl anlatacağım? Ya bir şey oldu ama ben bunu söyleyemem, anlatamam, anlaşamayız gibi bir problem olacağını düşünmeyin. Kendinizi germeyin kesinlikle. Hallediliyor, hallediliyor, halloluyor bir şekilde. Sonrasında dediler ki bizim yapacağımız bir şey yok. Hani bizim baktığımız kadarıyla değerler normal gözüküyor. Ama bunun için artık hastaneye gitmemiz gerekiyor. Senin doktorların kontrol etmesi gerek.
Beni hastaneye götürdüler. Şiddetli bir baş dönmesi yaşıyordum. Çok fazla. Ee, ve çok nazik ve dikkatlilerdi gerçekten. Böyle arabayı, yani ambulansı kaplumbağa hızıyla <laughs> götürdüler diyebilirim. Hatta dakika başa da sordular. Nasılsın? Durmak istersen hemen duralım. Ne kadar beklemek istersen bekleyelim. Çok iyi bir yaklaşımdı gerçekten. Çok anlayışlılardı. Hastaneye vardığımızda bir doktor karşıladı. Ve işte ilk bilgileri aldı. Nasıl hissediyorsun kendini? Ne oldu? Bana açıklar mısın diye. iki üç dakika hani böyle bir yavaş yavaş konuşmaya başlamadan sonra acil odasına aldılar. Yatırdılar beni orada yatağa. <laughs> Ve işte büyük süreç orada başladı. Yarım saat, bir saat, bir buçuk saat, iki saat, iki buçuk saat. Sadece orada yattım ve bekledim. İki buçuk saatin sonunda tabii ki <laughs> daha iyiydim. Başımın dönmesi o kadar kalmamıştı. Ama bu kadar çok başım döndüğü için biraz midem de bulanıyordu. Ama orada sadece yattım. Yani beklemeye hazır olun. <laughs> İtalyanlarda gerçekten acele kavramı yok. Hallederiz, yaparız ya, tamam olayı çok fazla var. O yüzden, e, sizin aciliyetiniz onlar için çok da acil bir durum olmayabilir. Bunu unutmayın. Ha, tabii ben çok daha başka bir şekilde gitseydim belki de bir kaza olabilir, yaralanma olabilir. Onlara daha farklı bakıyorlardır <laughs> büyük ihtimalle. Ama ben orada işte iki buçuk saat boyunca yatmıştım. Bir form doldurttular o sırada. Arkadaşım da benim hastaneye gelmişti. Sağ olsun yalnız bırakmadı beni. Benim yerime formları da o doldurdu. Sonrasında beni birkaç doktor geldi. Götürdüler bir odaya. Üç doktor vardı başımda. Biri soru soruyordu. Biri elle muayene ediyordu. Biri de kanımı aldı ve, e, serum bağladı bana. Bana dediler ki işte yarım saat bekleyelim. Serum etkisini gösterir. Hem de kan tahlili sonuçlarını çıkmış olur. Birkaç ay öncesinde de buna benzer bulguları yaşamıştım. O da çok ileri bir seviyeydi, yine kötüydü gerçekten. Doktor vertigo demişti ama kronik değildi. Hatta o zaman manevra hamlesini de yaptırmıştım. Belki aranızda bilenler vardır. Dünyanızı böyle altına üstüne demek çok iyi öğreniyorsunuz <laughs> yani. Neyse, e, kronik değil, yani bu olabilir de olmayabilir de demişti ve hani olmaz diye bekliyorduk. Böyle bir süreçti. İlaç da vermişti o zaman, kullanmıştım. İğne de yapmışlardı hatta. Şimdi tekrar ona benzer bir şey yaşayınca acaba diye aklıma geldi. Doktorlara da bunu söyledim zaten. Sonra beni geri odaya götürdüler. Yarım saat dedikleri gibi bekledim. Serum gerçekten de iyi geldi. Kendimi daha iyi hissettim. Sonra kan tahlili sonuçlarım da çıktı. Doktor dedi ki Yani her şey hani burada baktığımda güzel gözüküyor, iyi değerlerin. Ama bir kulak burun boğaz doktoruna gözükmeni istiyorum dedi. Bu dengeyle ilgili, iç kulakla ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum. Dediğin gibi belki de bu vertigodur dedi. Ee, çok tane tane açıkladı. İlgilendiler. Sonrasında arkadaşlarım beni eve getirdiler. Ertesi gün doktor yoktu. O yüzden o gün full dinlenmeye ayırdım. Bir sonraki sabah yine arkadaşlarım beni hastaneye götürdüler. Yine <laughs> süreç başladı. Öncelikle kayıt oluşturmanızı istiyorlar sizden. Elimde hani gidebileceğime dair, doktora direkt gidebileceğime dair bir kağıt vardı. Ona rağmen yeniden bir kayıt oluşturmak gerekiyor. O kayıt için de bir buçuk saat sıra bekledik. Bir buçuk saat bekledikten sonra bir form verdiler bize. O formu doldurdum. Sonra dediler ki sekizinci kata çıkın. Orada doktor sizinle ilgilenecek. Oraya çıktık. Orada biri geldi baktı işte dedi ki siz bekleme alanında kalın. Biz size haber vereceğiz. Yarım saat, bir saat, bir buçuk saat, iki saat. <laughs> Biz orada bekledik. Ve artık sıkılmıştım. Eve gidip dinlenmek istiyordum. Arkadaşlarım da beni bırakmak istemiyorlardı. İyi olduğundan emin olmak istiyorlardı. Ben de hani tedirgin oluyordum. Gitmek istedikleri belki bir yerler vardır diye. O yüzden bir an önce gitmek istiyordum ama bekle, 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 bekle. En sonunda koridorda gezinmeye başladım. Sonra arkadaşım da geldi. Birlikte tam böyle koridorda gezerken birini gördük. Dedik ki sonra hani bizi artık ne zaman alacaksınız? Daha ne kadar beklememiz gerekiyor? Kağıtlara baktılar. Ve şöyle bir şey dediler. Aa, siz bekliyor muydunuz? Yani ne diyeyim? <laughs> Sonra dediler ki tamam biz bir doktora haber verelim. Doktora haber verdiler. iki üç dakika sonra işte biri geldi. Dedi ki tamam gelebilirsiniz artık. İçeri girdik. Doktor muayenesinden geçtim. Onlarda da yine çok fazla İngilizce yoktu. Ben de yine dediğim gibi <laughs> yeterli İtalyanca yoktu. Ama İngilizce çat pat bir şekilde anlaştık. Vertigo dedi doktor. Ee, ilaç yazdı. Yine dediğim gibi ilgililerdi. Yani doktorlara ulaşana kadar çok bekliyorsunuz. Ama o kısma ulaştıktan sonra inanılmaz güzel bir ilgiyle karşılaşıyorsunuz. Çok nazikler, çok anlayışlılar. Adım adım ilerliyor her şey. Yani telaş yapılacak hiçbir şey yok. Peki faturalandırma nasıl oluyor? İtalya'da hastane ücretleri çok yüksek. Hele ki Türkiye'de Euro T L bazında bir değerlendirme yaparsak çok daha yüksek bir ücret oluyor. Hatta bunu kendileri de kabul ediyorlar. Ama burada şöyle bir kolaylık var ki hastaneden bu parayı ödemeden çıkamazsın diye bir kural yok.
Yani o gün ödemedin, iki gün sonra gelip ödeyebilirsin, üç gün sonra gelip ödeyebilirsin. Ya da söylersin benim şu anda nakitim yok, bunu ödeyebilecek durumum yok. Sana o zaman plan yapıyorlar. Diyorlar ki örneğin beş ayrı kalemde ücret var. Birincisini on gün sonra öde, ikincisini iki hafta sonra öde, diğerini iki hafta sonra, iki hafta sonra. Sana kolaylık sağlıyorlar ne zaman ödeyebilirsen diye. Yani yüksek ücretler ama neyse ki hani bir boşlukta veriyorlar size. Belki hani çalışıyorsunuzdur, bir yerden para bekliyorsunuzdur. En azından bu süreçte kolaylıkla ödemenizi yapabilirsiniz. Evet, sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Çünkü, e, dediğim gibi burada hayat devam ediyor. Başka bir ülkede olsak da burada hayatımıza devam ediyoruz. Güzel şeyler de olabiliyor, kötü şeyler de olabiliyor ama bunlar hep tecrübe. Kendinizi hiç germenize, kasmanıza gerek yok. Rahat bir şekilde gidip derdinizi anlatabilirsiniz. Onlar da sizi anlayacaklardır. Çok ilgili yaklaşacaklardır. Beklemeye hazır olun. <laughs> Sadece tek kötü tarafı bu. Gerçekten beklemeye hazır olun. Sabırlı biri olun. İnşallah çok güzel, sağlıklı, mutlu bir Erasmus serüveni geçirirsiniz. Hiç böyle problemlerle karşılaşmadan, hiç böyle şeyler yaşamadan çok keyifli, güzel bir süreç dilerim hepinize. Videonun da sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.